Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün başımıza çok kötü bir şey geldi. Anne bugün temizlik yaparken bir tane böyle örümcek görmüş. Bana diyor ki bu kadar yarım metre. Ben dedim yok canım, yarım metre örümcek mi olur diye. O dedi bayağı büyükmüş ama onu yakalıyormuş. Şimdi ben de onu Melisa ile beraber örümceği böyle arayacağım ama ben örümcekten çok korkuyorum.
Evet.
Allah bilir nereye gitmiştir.
Baba.
Bakacağız bir saniye babacığım.
Baba.
İşte biz onu Melisa ile beraber.
Baba.
Babacığım bir saniye bu ne ne? Ay, ay, örümcek Melisa. Örümcek oraya geldi ama ya bu annenin dediği kadar gerçekten büyük varmış Melisa'cığım. Ya ne yapacağız baksana orada. Arkadaşlar ben bu kadar örümcek hayatımda görmedim. Aa bu kadar. Değil ama bu kadar var yani. Ay geliyor. Ay. Ah, Melisa.
Bu örümcek nerede?
Örümcek nerede? Ay. Buraya bakalım. Nerede? Örümcek yok. Örümcek buradaydı Melisa. Ay yere mi? Yerde de şekerler var. Melisa ne yapacağız? Melisa senin odana mı gitti acaba? Ay Melisa tikin sesi geliyor, duyuyor musun?
Ay.
Tike mi saldırdı acaba? Saldırmış olabilir mi? Yavaş yavaş bir gidelim bakalım Melisa. Dur aman oradan bak çaktırmadan. Melisa dur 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 dur. Melisa kapının üstüne bak Melisa. Hadi kaç odana, kaç odana, kaç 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 kaç. Oy Melisa uçtu. Melisa uçtu, kaç. <laughs> İyi misin babacığım? Kaç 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 kaç. Oh, Melisa resmen uçtun. Örümcekten kaçayım derken ayağını kırıyordun neredeyse. Bir şey oldu mu ayağına? Ver bakayım.
Örümcek nerede? Örümcek nerede?
Örümcek kapının üstünde. <laughs> Bir şey oldu mu? İyi misin?
Yok yok iyi.
Şu örümceği nasıl yakalayacağız? Onun kararını verdin mi?
Lan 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 alalım. Lan kapatın.
Tamam çabuk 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 leğen getir. Çabuk çabuk leğen getir. Yakalayalım onu. Yavaş yavaş.
Lan getir.
Düşme düşme düşme. Getirdin mi? Şimdi nasıl yapacağız bunu?
Evet.
Nasıl yakalayacağız? Ne yapacağız bunu?
Böyle.
Kafasına mı geçireceğiz onu? Hadi o zaman gidelim çaktırmadan.
Evet.
Çabuk.
Ver ver ver.
Çabuk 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 çabuk. Dur babacığım yavaş yavaş yavaş. Allah bilir nerededir ya. Melisa nasıl uçtun babacığım sen buraya baksan yerler. Orada mı? Dikkat et. Dikkat et.
Baba.
Ne oldu?
Örümcek yok.
Nasıl yok, o buradaydı. <gasps> Aa, Melisa peşimizden mi geldi? Gel odaya gidelim tekrardan. Gel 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 gel. Ay, Melisa sessiz sakin. Melisa yukarı bak. Sonra, <laughs> kaç kaç odana kaç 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 kaç. Melisa görüyor musun? Kapıya geldi Melisa. Aman Allah'ım kapat.
Yürü.
Melisa kapat. Ay, çok korkuyorum. Ay Melisa nereye gitti bu? Ha, kapıda yok. Burada yok. Melisa burada da yok. Ha, ha, ne bileyim.
Nerede o zaman?
Ha, Melisa burada yakala. Yakala. Ha, oh, yakaladık. Arkadaşlar yakaladık. Melisa yakaladı onu. Yakaladı. Hazır mısın Melisa'cığım? Ay, dur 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 dur. Korkuyorum ben dur. Çok, çok heyecanlıyım. Aç bakalım. Aç. Nerede? Ha! Ha? Melisa plastik örümcek getirmiş ya. Ben de bunu gerçek örümcek sandım. Ödüm koptu ya.
Ee, ne bu ya?
<laughs> Bakayım. Nerede buldu anne bunu böyle? Ay ödüm koptu Melisa'cığım. Şuna bakar mısın? Al bakalım oyuncağı. Annenin bizi korkuttuğu oyuncak Melisa.
Allah çok korkmuştum ya.
Melisa nasıl kanlı ve nasıl uçtun gördün mü?
Nasıl kandım ben buna?
Böyle vuu, iki metre havaya uçtun yarısı ayağına zarar veriyordu. Evet hadi arkadaşlarımıza görüşürüz diyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Onları çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.